Selamlar, ben Metterfly. Hava bayağı soğumuş. Sanırsın tüm dünya benim motosikleti merak ediyormuş. Gölbaşı'na doğru yola çıktık her zamanki gibi. Ben neden motosikletimi satıp aynı motosikletten aldım? İşte bana vizyonsuz diyenler var. Size olayı anlatacak şu telefonu ya. Bırak ya. Benim CBR 500'e karşı gerçekten bir ilgim var. Orada bir yanlış anlaşılma oldu.
Metterfly. Eğitici videolar var, değil ki clickbait videolardan. Linke tıkla ya da TikTok'a bak. Tutku ya da bize biskolata. Şehrin her sokağında Metterfly.
Selamlar, ben Metterfly Mert Özkan. Bugün motovlog çekmek için atımızın üstüne atladık. Vallahi yağış mağış gözüküyor ama ben sizlere video çekmek için 60 kilometre yolu bu yağış riskine karşı gideceğim. Buradan mı dönüyorduk lan? Yok. Heh. Bayağıdır okula motosikletle gitmeyince yolda unuttuk hayli. Nereden baksan 20 gün oldu. 20 günü geçti hatta. Oo, hava bayağı soğumuş ya. Neyse. Bugünkü konumuz güzel. Böyle dün yeni motorum diye attım böyle videoyu. Saldım. Aman ya Rabbim, bir etkileşim, bir etkileşim. Sanırsın tüm dünya benim motosikleti merak ediyormuş. Gösterdiğiniz ilgi, attığınız yorum, ne bileyim beğeniler, abonelikler, hepsi için çok teşekkür ediyorum. Bugün eğer birazcık modum yüksekse sizin o video çok güzel izleniyor gerçekten. Fazla uzatmayayım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz bana böyle destek verdikçe ben aşkla, sevgiyle bu işi yapmaya devam edeceğim. Şimdiden o aşağıdan like atanlara, yorum atanlara çok teşekkür ediyorum dostlar. Şimdi Gölbaşı'na doğru yola çıktık her zamanki gibi. Ne konuşacağız? Ben neden motosikletimi satıp aynı motosikletten aldım? Böyle yaklaşık bir 30 tane yorum, mesaj, 40 tane bilmem ne cart curt, hepsinden böyle bir ton. Herkes sorunca bunu neden aynı motosikleti aldın? İşte bize hayal kırıklığına uğrattın diyenler var. İşte bana vizyonsuz diyenler var. Ne bileyim Dominar 250, Dominar 400 beklerdim. Keşke öyle yapsaydım falan filan, böyle bir sürü garip garip yorumlar aldım. Şimdi kendi açımdan size olayı anlatacağım. Bana hak vereceğinizi düşünüyorum dostlar. Ben de bildiğiniz gibi 2017 model bir rs200 vardı. Çok severek kullanıyordum. Abi bir şu bırak şu telefonu ya. Bırak ya. Telefonuna da sana da şimdi. Her neyse, modumuzu düşürmüyoruz arkadaşlar. Bana arkadaşlar bir yerden böyle bir akrabamız mesaj attı. Dedi ki biz araba işiyle uğraşıyoruz. Bir takas teklifi geldi bize. Takas teklifinde de bize CBR 500 verecek dediler. Tabi biliyorsunuz ya, bilmiyorsunuz ama benim <laughs> CBR 500'e karşı gerçekten bir ilgim var. Yani R25 falan bok yesin. Bayılıyorum CBR 500'lere. Çok bilinmeyen bir motosiklet olsa da piyasası Çok zayıf olsa da bence harika bir motosiklet. Ondan dolayı dedim ki abi tamam o zaman, yani madem böyle bir şey var. Bende para yok ama hem motosikleti satarız, kartlardan 3-5 çekeriz, alırız bir şekilde dedim. Benim maksimum bütçemin 80 bin liraydı benim o zamanlar bütçem. Ben bu kadar bu kadar çıkabilirim abi dedim. İşte orada bir yanlış anlaşılma olmuş. Onlar takasta 90 bin lira olarak sayacaklarmış motosikleti. Ama ben zaten maksimum 80 bin liraya kadar çıkabileceğimi söylemiştim. Orada bir yanlış anlaşılma oldu. Ama ben motosikleti ilana koymuşum. Yani ilana değil, story atmıştım. Demiştim benim motosikleti alan varsa gelsin alsın. Ramazan mesaj attı bana. Ramazan'a da söz verdim. Tamam dedim, yarın halledelim. Bir an önce, çünkü o motosikleti almak istiyordum. Hemen ona sözleştik onunla ertesi güne. Motosikletin satışı daha gerçekleşmedi. İşte diğer motosiklet bakımdaydı falan, CBR 500. Onu beklerken biz sözleştik Ramazan'la. İşte ertesi gün verilecek motosiklet, her şey okey. En son CBR 500'ün sahibiyle, yani takasla alacak kişiyle konuştuk. Ve bir yanlış anlaşılma oldu, ortaya çıktı. 80 bin lira değil de benden 90 bin lira talep ediyorlarmış. Fakat benim öyle bir bütçem olmadığı için ve veremeyeceğim için ben de alamayacağımı söyledim. Motosiklet 84 bindeydi ve yani mekanik olarak sağlam olabilir. Bundan yani olmayabilir, emin değiliz. Çünkü bir ekspertiz falan yapmayacaktık. Sadece söz doğrultusunda alacaktık motosikleti. Motosikletin kozmetik olarak bir ton sıkıntısı vardı. Yani içime sinmeyen durumlar vardı. Ondan dolayı birazcık da birazcık onun etkisi var. Birazcık da motosikletin fiyatı böyle bir anda 10.000 lira yükselince açıkçası ısınamadım pek fazla. Biz de dedik ki ne yapalım, madem söz verdik bu motosikleti her türlü vereceğiz. Ondan dolayı Ramazan'a gittim, motosikletimi verdim. O sırada bizim bir arkadaş bir TB motorda, Bajaj bayisinde işe başlamıştı. Onu ziyarete gitmiştik. İşte orada 0 RS'in fiyatlarını falan gördük böyle. Mantıklı olur mu acaba, yılbaşından sonra fiyatlar nasıl olur? Çünkü mevcut piyasaya baktığımızda R25'tir, MT25'tir, rs200 haricindeki her şey inanılmaz bir fiyat artışına tabi oldu. Ben de RS200'ün zamlanacağını düşündüğüm için, fiyatının uygun olduğunu düşündüğüm için ve biliyorsunuz seviyorum bu motosikleti. Ben böyle motosikleti sattım deyince böyle DM kutum şeylerle doldu. Abi işte biz seninle sevdik motosikleti, sen sattın, biz sipariş verdik, daha gelmeden sattın falan filan. Böyle duygusal duygusal mesajlar. Lan dedim Mert, sen bu motor için doğmuşsun. <laughs> Sen gel gene bir rs200 al. Ben de ondan dolayı açıkçası yani bunu satma sebebim önceki motorumu bir Söz verildiği için ve CBR 500 alacağım için sattım. Hiç planda yoktu RS'imi satmak. Böyle bir durum olunca mecburen biz de motosikleti satmak zorunda kaldık. Aslında mecbur değildim ama yani benden söz bir kere çıkıyor. Söz verdiysem veririm yani, yapacak bir şey yok. Gittik biz de sıfır RS'imizi aldık. Ha, ne fark var diye sorular geliyor mesela ikisi arasında. Valla şöyle baktığımda hiçbir fark yok. Şuraya bir tane rs200 sticker'ı yapıştırmışlar beyaz renkte. Arka ne denir? Artçı pegi siyah boyanmış. Güzel olmuş. Ne bileyim, ondan sonra küçük küçük kozmetik değişiklikler var. Bir ayna böyle birazcık bir tık daha küçültülmüş gibime geldi. Görüşü bir tık daha iyi gibi geldi. Ondan da emin değilim ama ben hissettiklerimi söylüyorum. Onun haricinde motosiklet zaten rodajda. Zorlayamıyorum, sınırlarına bakamıyorum ama 2017 modellerin daha hızlı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bu Euro muhabbetlerinden dolayı genelde yeni motosikletlerin hızları bir tık daha düşük oluyor eskilere göre. Ki bizim hızla bir derdimiz yok. Yani ha 140, ha 150, 100, ha 160, yani öyle bir derdimiz olmadığı için ben bunu sıkıntı etmiyorum. Ön arkaya ABS yapmışlar. 2017 modellerde sadece ön tarafta ABS vardı. Bence gayet güzel olmuş bu mevzu. Sevindim yani böyle olmasına. Böyle bastığında arkaya gerçekten ABS'yi hissediyorsun. Onun haricinde çok büyük farklılıklar yok. Neden aldım sorusuna cevabı verdiğimi düşünüyorum. Size anlatabildiğimi, kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Motovloglar devam edecek. Lütfen, lütfen, lütfen. Bu beğeni çok önemli. Aşağıdan bu videoyu izlediysen buraya kadar bir beğeni butonuna basarsan beni çok mutlu edersin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen ekipmanlarınızı takın ve bir ömür boyu yollarda kalın. Bu güzel yollarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi davranın.
Gezdiğin sokak sokak sen yeni video, yeni içerik, YouTube'a getiriyor yenilikler. Videonu bekleyen yeni gençler, yenilik isteyen seni izler. Ya ya ya.